Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün efsane bir Golf'le karşınızdayız.
Down to the bass and sound, get up, down to the bass and get get down to the bass and sound, get up, down to the bass and.
Evet arkadaşlar, Golf'ümüzü tanıtmaya başladım. Şimdi araç sahibini yanıma davet edeyim, beraber anlatalım. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Seni tanıyalım.
Ben Enes Ersoy.
Evet, çok güzel bir arabam var.
Evet.
Şimdi arabanı anlatalım. iki bin on üç model bir dört T S I Comfort Line.
Evet. Evet.
Ama hiç Comfort Line bir Golf'e benzemiyor.
Komple ağır dönüşüm set var arabada yani. Body kit seti olarak komple R-Line'a çevriliyor.
Ar, R tamponumuz var.
Evet.
Farlarımız.
Farlarımız çift U L E D olarak kaya ledli bir yeni nesil far takıldı.
Aynen. Yarasa ayna kapaklarımız var.
Evet, katlanabilir aynalarımızla birlikte yarası ayna kapaklarımız mevcut.
Zaten ben bunu ilk adında söyledim. Lakabı Karayılan.
Karayla.
Komple simsiyah, mükemmel görüntüsü var. Jantlarına her şeyine geliyor. Güzel bir araba kardeşim. Şöyle önde tamponunda krom detaylarımız var. Bunlar da araca güzel bir hava katmış.
Evet.
Jantlarımıza geçelim istersen şöyle yan taraftan.
Jantlarımız on dokuz inç iki yirmi beş otuz on dokuz ebatında. Güzel orijinal bir Momo jantlarımız mevcut. Estetik durması açısından on dokuz jant tercih ettim.
Peki performans, gidiş araba yoruyor biraz.
Performans yani, e, performans beklemeyeceksin bu arabada. Çünkü yani manken gibi, yani koşan manken görmedin sen hayatında herhalde.
Süzüle süzüle kenardan kenardan gidecek.
Evet. Süzülmesi lazım arabanın.
Yarasa kapak aynalarımız var. Onlar yine altta da body kitlerimiz devam ediyor.
Evet. Spor yaylarımız üç buçuk santim olarak spor yay mevcut.
Ön arka.
Evet.
Spor yayımız da var. Tasarımı gerçekten manken gibi, güzel söyledin yani. Her şeyle. Cam filmlerimiz var.
Evet, cam filmlerimiz Ray-Ban. Kararan cam filmi.
Bunlar da gayet güzel. Arka kısmına geçelim.
Başla.
Evet arkadaşlar, Golf'ümüzün arkasındayız şimdi. Öndense arka tasarımı ben daha çok beğeniyorum, bilmiyorum. Egzozlar falan daha bir güzel duruyor. Farlarımız nasıl kardeşim? Bunlar da full led.
Farlarımız da evet yeni nesil far. L E D stop.
Emin'cim farları yakar mısın? Şöyle gizli özellikler de aktif değil mi kardeşim?
Evet, gizli özellikler aktif, zıt sinyal mevcut.
Çapraz şekilde yanıyor. Gece görüntüsü mükemmel gerçekten. Burada çok güzel bir spoilerımız var. Aracın yine tasarımına güzel bir pah katmış. Balkan tenimiz var.
Evet.
Bagajı açalım istersen. Ses sistemimiz gayet güzel.
Açalım.
Amblemimiz de bu arada gördüğünüz gibi araca uyumlu olmuş. Komple siyah yapılmış.
Aracımızda bas olarak Cadence'in S P L serisi. Orijinal seri olarak basımız mevcut.
Evet.
Arka pandizotumuzda dört adet mitrenç masive yirmi santim.
Kaç santim? yirmi santim. Ve bunlar sesli sanat yapımıydı değil mi?
Evet, sessiz sonta yapıldı hepsi.
Gerçekten başarılı. Kendisine buradan sevgiler olsun. Bagajımızın litresi şu an bilmiyoruz. Litreye de gerçi şey bir gerek yok. Bir şey koyulmaz bagaja.
Gerek yok yani biz.
Dikiz aynasından böyle arkayı göremiyorsunuz. Ama ses sistemi gerçekten çok tatminkar.
Evet, arkayı kapat.
Açtığınızda falan bayağı bilgi çekiyor. İnsanlar bakıyorlar. Egzozlarımız var.
Egzozlarımız e, komple popcorn dahil düz boru mevcut altında.
İskender yapımıydı değil mi?
Evet, Emil egzoz yapımı, hayır İskender değil.
Emil egzoz.
Arkada dört çıkış olarak Akrapovic, orijinal Akrapovic egzoz uçlarımız mevcut. Bu şekilde yani egzozumuz da evet tatmin edici bir egzozumuz mevcut.
Popcorn'umuz var. Yazılımımız var. Zaten bir sürü detay aldık arkadaşlar. Onları duyarsınız. A P P plakalarımız var.
Evet, A P P plakalarımız var. Ee, orijinal Ankara Oda basması yani evet.
Mühürlü. Bagajda böyle dediğimiz gibi gayet ses sistemiyle her şeyle güzel. İşini de görür yani, bu bas falan olmasa iş görür boyutta yine de görür yani.
İş görür de biz yani tek bindiğimiz bir araç yani. Bagaj olsa da olmasa da umurumuzda değil.
Aynen o yüzden sana yetiyor, sıkıntı yok. Kapatabiliriz. Arkadan da böyle diyor gördüğünüz gibi. Şimdi içinde görüşürüz arkadaşlar. Sürüşe geçmeden önce bir aracımızın arka yaşam alanına bakalım arkadaşlar, gelin beraber. Koltuk şu an bize göre ayarlı. C sınıfı bir araç ama şöyle bir mesafe var, hatchback. Gayet yeterli bence. Boyum da bir yetmiş sekiz bu arada arkadaşlar. Şurada kol dayamamız var. İki tane bardaklığı var. Arka yaşam alanını düşünmüşler. Burada üçüncü bir klimamız yok ama önden ayarladığınızda arkadan da hava menfezi var ve sıcak soğuk havayı veriyor. Alman arabalarının klasik şaft tüneli problemi var. Burada oturmak birazcık zor. Bebekler oturabilir. Yolculuk yapılmaz. Şunu göstermek istiyorum. Buralar sert ama kalitesiz hissettirmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi piyano bilek tasarımda. Şöyle krom detaylar kapı kolunda da. Kolumuzu koyduğumuz yer deri. Ve şöyle eşya gözü kocaman ve içi kaplı, hiçbir ses yapmaz. Volkswagen kalitesi burada kendini belli ediyor. Şöyle arkayı göstermek istiyorum. Detay aldık zaten. Aynadan falan arkayı göremiyorsunuz. İnanılmaz güzel bir ses sistem var. Dört tane vitrinçimiz var kocaman. Güzel müzik dinleyebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Evet, şimdi ön yaşam alanımıza bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Alman kalitesi. Volkswagen yapmış yine. Buralar kaliteli, yumuşacık. Aracımızda kocaman bir tablet var. Her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Comfort Time paket aracımız. Gördüğünüz gibi üstü siyah, altı bej, güzel bir renk kombinasyonuyla gelmiş. Koltuklar da bej yine. Yanları, destekleri, baldır mesafesi falan gayet güzel. Aracımız manuel. Zevki başkadır. Burada start stop'u aktif pasif edebiliyoruz. Elektronik el frenimiz var. El frenimiz, yokuş kalkış desteğimiz var. Şöyle bardaklığımız var ve üstü kaplı olması gayet güzel bir detay. Kol dayamamız var. Ayarlayabiliyorsunuz. İleri geri ayarı da var yine. Kadran selamlamamız var. Şunun detayını size göstereyim de. Önce bir çalıştıralım. Far sensörümüz, yağmur sensörümüz var zaten arkadaşlar. Kalite önde güzel devam ediyor. Şöyle yanlarda yumuşacık. Şöyle şu aynayı diyorum. Arkayı mesela trafikte göremezsiniz. Komple vitreçler gözüküyor. Bence güzel bir detay. Şurada şöyle kaplı gördüğünüz gibi eşya cebimiz var. İçi de kaydırmaz madde yapılmış. Dijital klimamızı burada zaten görüyorsunuz. Gayet güzel. Egzozumuz açık mı şu an? Bir arkaya geç istersen.
Get up, down to the bass and sound. Get up, down to the bass and get, get up, down to the bass and sound. Get up, down to the bass and.
Evet arkadaşlar, Golf'ümüzün sürüşüne geçtik şimdi. üç buçuk yay, üç buçuk santim spor yaylarımız var.
Evet.
on dokuz inç jantlarımız var ama konforu mükemmel gerçekten. Onu çok güzel ayarlamışlar. Sen de konforuna memnunsun.
Güzel, konforundan herhangi bir sıkıntımız yok.
Vallahi benim arabayla şu an kıyaslıyorum yani. Çelik jant bile on dokuz inç var, spor yay var. Araba mükemmel gerçekten. Yakıtları nasıl kardeşim? Ama önce bir dur yazılıma değinelim hatta. Aracımız Paşaoğlu yazılımda.
Evet, Paşaoğlu.
Stage bir var. Egzozumuz var bir de.
Egzozumuz da yazılımda, hem de motor yazılımımız var Stage bir.
Yaklaşık yüz seksen beş
Ya yüz seksen beygir e, Erzurum şartlarında vermiyor. Çünkü rakım yüksek olduğu için yani ister istemez alamıyorsun tam verimini ama yani yüz altmış bandında, yüz yetmiş bandında bir güç var.
yüz altmış bandında var. Aynen. Fabrika verileri yakıt tüketimi sekiz nokta dört.
Fabrika verileri sekiz nokta dört ama biz bunu şehir içinde göremedik yani şehir içinde.
Sen yani yazılımla falan imkanı yok yakalayamazsın. Ortalama tüketim on iki nokta yedi.
Kayıt şurada on iki yedi falan bir sürü var. Benzinli.
Benzinli, evet.
Ülkemizdeki fiyatları belli. Birazcık cep yakıyordur.
Yani sonuçta gösterişli bir araba biniyorsun. Katlanman lazım bazı şey.
Ama performans istediğinde de veriyor.
Tabii performansı çok güzel yani.
Gözde görmüyoruz o yüzden performansını.
Her açıdan tatmin ediyor yani seni.
Aynen. Orijinal dışında tablet gibi bir kocaman ekran takılmış. Geri görüş kamerası, her şeyi buradan ayarlayabiliyorsun.
Evet. Fabrikasyon olarak işte opsiyonlu, yani çift renk göğüs opsiyonlu olarak çıkmış.
Onun dışında aynen siyah beş.
Far sensörümüz zaten otomatik far sensörü ve ayna kat katlamamız da fabrika opsiyonu.
Zaten gizli özellikleri aktif. Kadran selamlama falan var, onlar çok güzeldi. Şeylerimiz var. Pedal, metal pedallarımız var.
Evet.
R-Line'a özel. Egzozumuzu açma şansın var mı?
Abi şuradan açabilirsin.
Kumanda orada mı? Sen aç. Egzozu da dinletelim arkadaşlar. dört bin devre getirip bırakıyorsunuz. Yazılımsal patlatıyor arkadaşlar.
Devreye gir.
Popcorn var. Egzoz açıkken performansı fark ediyor değil mi?
Abi egzoz yazılımlı olduğu için egzoz açıldığında egzoz yazılımı da devreye giriyor.
Bak dört bin devre getiriyoruz. Bırakıyoruz. Şu an arkada konser var. İnşallah duyuyorsunuzdur. Egzoz çok güzel maşallah. Kapatabiliriz kardeşim. Zaten konforuna değindik. Vallahi bu jantlarla, Sporio'yla konforu gerçekten çok güzel ayarlanmış. Yol tutuşu zaten sen çok deli kullanıyorsun kardeşim. Ondan yana şüphemiz yok. Ama yani güzel araba. Hiç yani bir korku falan vermez durumu yok yani.
Sonuçta yani altında iki yirmi bir. Evet. Ya bir de araç yere yakın olduğu için yani evet.
Zaten basık aynen. Spor yayda var.
Biraz yani yol tutuşu daha güçlü çünkü yani asfalta yapışır bir şekilde gidiyor yolda.
Tabii ki. Bu da gayet güzel. Şu an şu aynada iptal yani hiç göremiyorsun.
Gerek evet.
Hoparlörler gözüküyor. Gayet güzel. Sistemini göstermek isterdik ama yani ne kadar duyulur bilmiyorum. Bir de telif durumu var tabi. İnşallah bir gün bir yerde karşılaşırsak bu arabayla gösteririz.
Evet.
Yani bildiğiniz konser veriyor yani. Dijital klimamız var. Comfort Time paketi dedik aracımız zaten. Elektronik el frenimiz var. Yokuş kalkış desteğimiz var. Vallahi şu an süzülüyor. Yol sesi falan yalıtımı zaten Volkswagen kalitesi gayet güzel. Frenlerinden memnun musun kardeşim?
Yani gittiği gibi duruyor tabii, durmasa <laughs> sıkıntı.
Gittiği gibi duruyor mu? Tamam şu an kırkla gidiyoruz. İkinci viteste. altmış. Performans istediğinizde size misliyle veriyor. Şu an egzoz da açık değil yani.
Performansı güzel. Dediğimiz gibi. Belki kardeşim ülkemizde tabii fiyatlar arttı. Aracı fiyatı nedir şu anki?
Yani şu anki piyasa biraz karışık durumda. Adamlar yani stok fabrikanın çıkardığı Golf'lere yani yüz seksen yüz doksan bandında fiyat biçiyorlar.
Evet.
Sıfırı desen zaten Golf sekiz çıktı iki yüz otuz sekiz bin liradan sıfır satış fiyatı. Yani bizim aracımızın piyasa değeri yani iki yüz iki yüz on bin değerinde bir piyasa değeri var.
Kilometresi çok iyi ama iki bin on üç doksan yedi binde daha.
Evet, doksan yedi binde.
Kilometresi güzel. Bir dünyada ekstrası var. Bu ekstraları toplasak ne kadar fiyat çıkar?
Yani bu devirde yani biraz zor. Dolar, euro çıktı.
Tabii o zaman yapıldığındaki şu an fark eder.
Parçalar evet.
Ses sistemi ne kadar mesela şu an yaptırmak kalksak?
Yani ses sistemim şu anda iki yıl önce ses sonda on iki bin T L karşılığında yaptık yani.
iki yıl önceki fiyatlar da yani şu anki fiyatlarla yirmi olmuştur bence.
Evet.
<laughs>
Olmuştur on beş yirmisi rahat vardır.
Jantlar, spor yaylar, yazılım, egzozlar, ses sistemi, gizli özelliklere açık. Yani bayağı bir normal Golf'ten bir dünya ekstrası var yani. Bir tane dedim ben hatta Enes'e, normal Golf getirelim yanına koyalım aradaki milyonlarca farkı bulun diye de yapmadı bunu. Vallahi araban çok güzel kardeşim, güle güle kullan. Anlatmadığımız bir şey kaldı mı? Yakıtını söyledik. Ekstralarını gösterdik. Performansını, konforunu hepsini değindik. Gayet güzel bir video oldu bence. Zaten güzel klipler de çıkardık. Egzozu falan orada daha detaylı dinlersiniz. Videomuz bu kadardı. Bir, bir aylık müddet yoktu ki özel hayattaki işlerimizden dolayı. Şimdi geldik yeniden videolara devam arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sana da tekrardan teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Çok daha güzel videolar gelecek. Hoşça kalın.